Bilge Kağan anıtından bazı kesitler. Doğu yüzü. Tanrı gibi Tanrı yaratmış Türk Bilge Kağan'ı sözüm. Babam Türk Bilge Kağan'ı. Sir, 9 Oğuz, 2 Ediz çadırlı beyleri milleti. Türk Tanrısı üzerinde Kağan oturdum. Oturduğumda ölecek gibi düşünen Türk beyleri milleti sevindi baktı. Üstte mavi gök, altta yağız yer kılındık da ikisi arasında insanoğlu kılınmış. İnsanoğlunun üzerine ecdadım Bumin Kağan İstemi Yabgu oturmuş. Oturarak Türk milletinin ilini töresini tutuvermiş, düzene sokuvermiş. Dört taraf hep düşman imiş. Ordu sevk ederek dört taraftaki milleti hep almış, hep tabi kılmış. Başlıya baş eğdirmiş, dizliye diz çöktürmüş. Türk tanrısı mukadder yeri, suyu öyle tanzim etmiştir. Türk milleti yok olmasın diye, millet olsun diye babam İlteriş Kağan'ı, annem İl Bilge Hatun'u göğün tepesinde tutup yukarı kaldırmıştır. Türk milleti, ilini, töreni kim bozabilecekti? Türk milleti vazgeç, pişman ol, disiplinsizliğinden dolayı beslemiş olan Kağan'ına.